Tamam, teşekkür.
Tamam. Ee, ismim Mehmet Can Yeğin. TAİS Gemi İnşa ve Teknoloji firmasında pazarlamadan sorumluyum. Öncelikle saha ekibine bu organizasyonu düzenleyerek hem firmamızı sizlere daha yakından tanıtma imkanı verdiği için hem de değerli firmaları daha yakından tanıma fırsatı verdiği için şahsım ve firmamız adına öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Dinleyen bütün arkadaşlara da iyi haftalar diliyorum. Ee, TAİS Gemi İnşa ve Teknoloji A Ş iki bin on yedi yılında Savunma Sanayi Başkanlığı'nın motivasyonu ile sektörün önde gelen üç özel tersanenin oluşturduğu bir konsorsiyum firmasıdır. Bunlar e, Anadolu Tersanesi, Sedef Tersanesi e, ve Sefine Tersanesi'dir. TAİS firması her ne kadar yeni bir oluşum olsa da tersanelerimizin geçmişleri eskiye dayanır. Ortaklarımızın Türk Deniz Kuvvetleri için inşa ettikleri birçok askeri proje vardır ve projeler için ödüllendirilmişlerdir. Vizyonumuz da aslında tam olarak oluşturduğumuz bu sinerjiyle tersanelerin geçmiş tecrübe know-how'larından yararlanarak, kısaca ortaklarımızın gücünü kullanarak askeri gemi inşasında e, küresel bir oyuncu olmaktır. Ortaklarımızı tekrardan e, belirtmek gerekirse Anadolu Tersanesi, Sedef Tersanesi ve Sefine Tersanesi'dir. Bu üç tersane aynı zamanda Türkiye'nin e, en büyük e, özel tersaneleri diyebiliriz. Üretim altyapımızdan bahsedersek e, toplamda dört yüz on beş bin altı yüz elli dokuz metrekare üretim alanına sahiptir. E, Sedef Tersanesi ve Anadolu Tersanesi Tuzla bölgesinde yer alırken Sefine Tersanemiz Yalova bölgesinde yer almaktadır. Tersanelerde toplamda dört kızak, üç yüzer havuz, iki kuru havuz, on iskele, sekiz blok raspa boya holleri ve yıllık iki yüz elli bin ton çelik işleme e, kapasitesine sahiptir. E, beş yüz altmış dördünü mühendislerin, emekli deniz subayların ve tasarımcıların oluşturduğu e, bin altmış çalışana sahibizdir. Taşeronlarla beraber çalışan sayımız altı bine çıkmaktadır. Gerçi şu anki e, mevcut proje ve iş yoğunluğundan dolayı bu rakam aslında sekiz binlere dayanmaktadır. E, devam eden askeri gemi projelerimizden bahsetmek istiyorum. Birçoğunuzun belki duyduğu ve bildiği üzere e, Türkiye'nin en büyük askeri gemisi unvanını taşıyacak T C G Anadolu çok maksatlı amfibi hücum gemisi, e, Landing Helicopter Dock üretimi Tuzla Sedef Tersanesi'ne devam etmektedir.
Bir aksaklık olmadığı e, sürece projenin iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde tamamlanması planlanmaktadır. Hatta bu normal sürenin neredeyse bir sene kadar altına tamamlanmış anlamına e, geliyor. Genel olarak e, T C G Anadolu'dan bahsetmek gerekirse iki yüz otuz iki metre uzunluğunda, otuz iki metre genişliğindedir. on iki orta sınıf helikopter ya da sekiz ağır sınıf helikopter, hatta eğer hangarlarda kullanılmadığı takdirde yirmi beş orta sınıf helikopter taşıma kapasitesine sahiptir. Bu arada deniz kuvvetlerimizde şu an için en büyük askeri gemi unvanını taşıyan gemi ise gene ortağımız Anadolu Tersanesi tarafından yapılmış T C G Bayraktar'dır. yüz otuz sekiz nokta sekiz metre olan, e, çıkarma gemisi Landing Ship Tank'te amfibi sınıfında yer alır. Bir diğer devam etmekte olan projemiz denizde ikmal tankeri, Fleet Replenishment Tanker. Bu projenin üretimine Sedef, Sefine Tersanesi'ne devam edilmektedir. yüz doksan beş metre uzunluğunda ve yirmi beş metre genişliğinde olan bu gemimizin, e, diğer sınıflarda sınıflarından ayıran en büyük özelliği daha hızlı olmasıdır. yirmi dört knot hızlara kadar çıkabiliyor. E, denizde ikmal tankerimiz on bin ton yakıt ve yedi yüz elli ton, e, temiz su kapasitesine sahip.
Hiç alakam olmadı. Ben de
Çok maksatlı amfibi hücum gemimiz ve biraz önceki, e, denizde ikmal tankerimiz Türk Deniz Kuvvetlerimiz için yapılmaktadır.
Değil. Sen şeyle konuşunca bu ne yapıyor biliyor musun?
E, bir diğer devam etmekte olan projesi, projemiz ise Anadolu Tersanesi'nde Katar Deniz Kuvvetleri için üretimi devam eden askeri öğrenci eğitim gemisidir.
Anladın mı?
E, Cadet Training Ship. Askeri öğrenci eğitim gemisi seksen dokuz metre uzunluğunda, on dört, e, metre genişliğinde olup seksen öğrenci ve sekiz eğitmen taşıma kapasitesine sahiptir. Son olarak, e, filo destek gemimiz Fleet Support Ship, Türkiye'ye gerçek anlamda katma değer kazandıracak olan tek kalemde aslında yapılmış en büyük savunma sanayi projelerinden biri diyebiliriz. Bu proje, e, kuruluşumuz adına Anadolu Tersanesi tarafından yönetilmektedir. Her biri kırk beş bin ton, e, toplamda beş adet olacak olan bu projenin de on yılda, e, tamamlanması planlanmaktadır. E, son slaytımızda TAİS'in ne kadar aslında geniş bir ürün yelpazesine sahip olduğunu görebiliriz. on beş metreden iki yüz otuz iki metreye kadar farklı sınıflarda ürün gamına sahip. Bunlar amfibi gemiler, açık deniz karakol gemileri, çok amaçlı gemiler, lojistik destek gemileri, acil durum kurtarma gemileri, hücum botlar ve, e, çıkarma gemileriyle yüzer havuzlar olarak sınıflandırabiliriz.
E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla detay, detay almak isteyen ve irtibata geçmek isteyen arkadaşlar mail adresimden veya cep telefonundan e, bana ulaşabilirler.
E, Mehmetcan Bey, teşekkür ederiz.